Evet, Melissa'yı oynayacağız. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Ölüm dedikleri şey sadece bir iğne iplik arası. İğnem bir bez bebek dikme aletinden çok daha fazlası. Hazır olun millet, dikiş zamanı başlıyor. Az olan kimseye güvenmez.
İlk kan.
Ekibim de bu yüzden var zaten.
Bu maçı alacağız gibi ya. Çok agresif oynuyorlar. Melissa agresifliğe gelemez.
Benim hayatım, benim seçimlerim. Uslu kızlar beladan kaçınır. Demem o ki benden uzak durun. Pipirik burada. Ups, sanırım birilerinin dikişleri patladı.
Can bas bana Angela'cığım.
<laughs>
Geri çekil. Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
İyi bir başlangıç oldu.
Nasılsınız millet? Aa, bir saniye. Bundan bana ne?
Takım arkadaşın katledildi.
Angela can basarsa sevinirim ha. Şimdi oldu.
Anneciğin sana iğnelere fazla yaklaşma demedi mi hiç? Ah, şunlara bir bakın. Terk edilmiş zavallı bez bebekler gibi etrafta dolanıyorlar.
Evet.
Bir şeyler satmak benlik değil ama insanları rahatsız etmede üstüme tanımam. Pişmanlığın yama vakti.
Onlar paramı veriyor, ben de işlerini yapıyorum. Bence gayet adil bir anlaşma.
Ah be.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Birazcık evcilik oynayacağız. <laughs>
Geri çekil.
Şimdi
Düşman seri katile bağladı. Katledildin.
ah, ipliklerim dolandı.
Buraya kadar.
<clears throat> Kufraya gel. Bir dakika. Şimdi bak şimdi izliyorsun.
Kural mı? Oo, galiba kusacağım. Tanrım, susmaları için illa ağızlarına mı dikmem gerekiyor? Yüzüne biraz gülümseme diksem nasıl olur? <laughs>
Eee Angela?
Düşman seri katile bağladı.
Yeni gelmiş ultisi ya.
Kıkırık, şapşik, hazırlanın.
Kufra kurtardı zaten. Angela da benim yanımda olsaydı eğer.
Düşman katledildi.
Lan karşıda Moskova da varmış.
Kıkırık burada.
Düşman kana doymuyor.
Yüzüne biraz gülümseme diksem nasıl olur? <laughs>
Düşman katledildi. Buraya kadar. Katledildin.
Ulan tamam. Ulan Angela.
Lanet geri döndü.
Ange. Şaka mısın ya?
Hazır olun millet. Dikiş zamanı başlıyor.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
<laughs> Kural mı? Oo, galiba kusacağım. Kekelek parti.
Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Şimdi minyonlara, önce minyonları alıp sonra gideceğim bir orman alacağım.
Benim hayatım, benim seçimlerim.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Bir şeyler satmak benlik değil ama insanları rahatsız etmeden.
Seri katil. Kuleniz yıkıldı.
Nasılsınız millet? Aa, bir saniye. Bundan bana ne? Ölüm çekikliğimin bir kanıtı.
Seri katil.
İğnem bir bez bebek dikme aletinden çok daha fazlası. Onlar paramı veriyor, ben de işlerini yapıyorum. Bence gayet adil bir anlaşma.
Biri geldi orada ama.
Toplan. Kana susamış. Toplan.
Pişmanlığın bir tadı olsaydı bunu ilk onlar tadardı.
Buraya kadar. Takımın bir kule yıktı. Kana susamış. İki de iki. İyi oyundu. Takımın bir kule yıktı.
Düşman.
Katledildi.
Bizim
Ezip geçti.
yeni karakter bayağı güçlü herhalde. Daha önce hiç oynamadım. Yeni çıktı. Yeni şampiyon.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Rakipsiz.
Küpürük, şapşik, hazırlanın.
Ah, şunlara bir bakın.
Geri çekil.
Zavallı bez bebekler gibi etrafta dolanıyorlar.
Birazcık team fight'lara katılalım artık.
Geri çekil.
Benim minnoş bez bebeklerim varken yalnız olduğumu söyleyen de kim?
Saldır!
Ups, sanırım birilerinin dikişleri patladı. Uslu kızlar beladan kaçınır. Demem o ki. Benden uzak durun.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi. Katledildin.
Oha ya. Kufraya zırh delme baba.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Canavara Canavar avcısı kılıcını çıktıktan sonra korkunç silahı yapıştırıyorum.
Benden korkmayın.
Takım arkadaşın katledildi.
Birlikte oynayacağız. <laughs>
Onun için bakıyorum kaç golda ihtiyacım var. bin sekiz yüz, üç bin yüz. Zaten dokuz yüz bini tamamlamışım.
Saldır!
Tanrım, susmaları için illa ağızlarını mı dikmem gerekiyor?
Hı.
Anne, şimdi yanımda olmanı ne çok isterdim.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Saçma demedim mi hiç?
İki de iki.
Çok iyi oynadı orayı ben.
Ağzı olan kimseye güvenmem. Bez bebeklerim de bu yüzden var zaten.
Takımın lordu katletti. Saldır!
Anne, şimdi yanımda olmanı ne
Seri katil. Takım arkadaşın katledildi. İkide iki. Üçte üç. Düşman katledildi.
Yapıştırdık yine üçte üç arkadaşlar. Melissa çok güçlü ya. Hele ki birkaç item çıktıktan sonra.
Benim minnoş bez bebeklerim varken yalnız olduğumu söyleyen
Takımın bir kule yıktı.
Kıkırık burada. Kural mı? Öv, galiba kusacağım. Ah, şunlara bir bakın. Terk edilmiş zavallı bez bebekler gibi etrafta dolanıyorlar.
Takımın bir kule yıktı.
Nasılsınız millet? Aa, bir saniye. Ne?
Toplan! Toplan!
Kıkırık, şapşi, hazırlanın. Kızı, ağda olan kimseye güvenmez. Benim bu yüzden var zaten.
Saldır! Ezip geçti. Efsanevi!
Gerekiyor.
İkide iki. Üçte üç. Takım arkadaşın katledildi. Manyak!
Yapıştırdık manyağı burada.
Rakip katledildi.
Asılı kaldık.
Toplan!
Ha.
Bir kuleyi yıktın.
Ve oyunda burada bitiyor.
Takımın bir kule yıktı.
G G.
Zafer!